Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoda yeniden birlikteyiz. Bugün size seramı büyütüyorum demiştim ya, ee, dış mekana şöyle bir göstereyim. Yeni bir tezgah, seramı biliyorsunuz, şöyle yeni bir tezgah yaptık ve artık aranjmanlarımı, çiçeklerimi burada dikeceğim. Şunlar arkadaşlar benim dekoratif taşlarım. Şuradan başlamam gerekirse bugün size bütün yaz dışarıda duran sukulentlerimin, kaktüslerimi çekmek istedim. Şöyle bir bakalım. Renk almışlar gördüğünüz gibi. Krasulalar çok güzel renklenmiş. Evet arkadaşlar, doğrusunu isterseniz çok yoğun bir yaz geçirdiğim için hiç ilgilenemedim çiçeklerimle. Sadece suladım ama bakım yapamadım artık. Ağustos ayı bitince bakımına da başlayacağım. Şunlar arkadaşlar bazıları tuttu, bazıları tutmadı. Şu iyi gözüküyor mesela. Bunlar ruj çiçeği dostlar. Bir tane büyük bir ruj çiçeği aldım. Yani küçükleri burada satılmıyor. Toptancıdan büyük bir tane aldım ve bakın şöyle çiçeği oluyor. Çok güzel kırmızı çiçek açıyor. Ruja benzediği için adı da ruj çiçeği. Evet, çok e, yüksek fiyata olduğu için dostlar küçültüp yani üretip daha uygun fiyatlara satmayı planlıyorum. Bazıları başarılı oldu, bazıları olmadı. Denemeden bilemeyiz. Şunlar biliyorsunuz ee, Sedum Siaboldi. Bunlar variegata olmayanlar. Bir de variegatalarım var. Şunlar yine arkadaşlar değişik değişik kaktüslerim. Bakın bütün yaz. Tabii bunlar da büyüdüler. Şöyle. Hepsini kendim ürettim diyebiliriz. Yani başka sukulentlerden ayırıp köklendirip büyüttüğüm arkadaşlar. Şunun güzelliğine. Veya küçük kaktüslerden, bebek kaktüslerden kendim üretiyorum. Üretmeye çalışıyorum.
Şöyle bakın. Değişik değişik harika türleri var. Şuraya gelecek olursak arkadaşlar, bundan da bahsetmek istiyorum. Bu da balık kılçığı dediğimiz atlas. Bakın. Bunu da yine aynı şekilde büyük bir saksı almıştım. Ve fiyatı yine çok yüksek olduğu için şöyle küçük küçük tek tek parçalardan diktim. Bakın arkadaşlar, tuttu, sürgün verdi. Biraz daha büyüyünce satışa koyacağım ki herkes daha uygun fiyata alabilsin. Şunlar da yine aynı şekilde e, Euphorbia trigona red olan türümüz. Şöyle bir bakayım, rengi daha net çıkıyor, evet. Bunlar da aynı şekilde çoğaltmaya çalıştığım türlerim dostlar. Şöyle. Evet, dediğim gibi bu tezgahımı yeni yaptık ve artık üretimimi, aranjmanlarımı burada dikeceğim. Sizlere videolarımı daha çok burada çekmeye çalışacağım. Şöyle bir alayım genel, bakın bayağı bir büyüdü seram. Tabii şurası üzeri şöyle gölgelik yaptığımız için şu anda çiçek yok. Çünkü ışık almaları gerekiyor. Atlaslarımı görüyor musunuz dostlar? Çok güzel büyüdüler. Evet canlarım. Bu videom da böyle olsun. Eğer kanalıma abone değilseniz, abone olursanız, like bırakırsanız, yorum yaparsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Yeni bir videoda yeniden görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın dostlar.